Arkadaşlar, yeni yolculuk videosundan herkese selamlar. Şimdi direkt Shell'de kayıt alıyorum ama yakıt alacağız. Bu sefer bu arabaya ilk defa V-Power değil Full Safe koyacağım. Bakalım. Merak ediyorum. Zaten detayları birazdan sizlerle paylaşacağım ama öncelikle şu yakıt işini bir halledelim. Arkalara 2.7 bar, önlere de 2.2 bar basıyorum. Arabanın kapısının içerisinde yazan değerler bunlar. Benim de hoşuma gidiyor bu değerler. Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi araç bilgileri, seyahat bilgisayarı. Bunu sıfırlıyorum. Bakalım vardığımızda hangi değerle varacağız. Her zaman Shell V-Power alırım. Bu seferlik full save aldım. Bu arada aracın durumunda da şuradan bir check kontrol diyelim. Fren balatalarının değişimi diyor. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Balatalar yeni ama fişleri değişmemiş. Fişler değişmediği için de balatanın değişip değişmediğini algılayamıyor sistem. O yüzden de şurada bir tane uyarı veriyor. Ama sistemsel herhangi bir sorun yok. Lastik basınç ayarlarımızda. Ha, şunu da sıfırlayacağız. Aynen. Tamam. Araç durumu. Lastik basınç ayarını yapın. Artık yola revan olabiliriz. O buranın da çıkışı biraz sıkıntı. Fethiye'ye giderken bu araba 5.5 litre yaktı arkadaşlar. Şu an tek farkı yanımda bir kişinin oturmaması. Oraya Arda ile gitmiştim. Şu an tek başıma gidiyorum ama bagaj dolu. Oha. Dolayısıyla şimdi belki yani Arda'dan dolayı 5.4 belki 5.3 yakabilir diye planlıyorum ama yani V-Power mı biraz menzili kısa onu bilemiyorum artık. Hani şöyle bir deneyim dedim. Yine hani Fethiye'ye gitmiyoruz sonuçta. Salihli'ye, Manisa'nın Salihli ilçesine gidiyorum. Yollar farklı, şeyler farklı ama bir bakalım yani genel olarak kaba taslak bir fikir verir. Hani çok uzun yolculuk yaptım.
Bu arabanın 5.5 yakmaması lazımdı o yolda. Benim tahminim hep 5.0 falandı. Şimdi bir bakalım yani o zaman mı bir şeyler oldu? Çok da öyle basmadık etmedik. Klima açmadık. Bilemedim yani. O yüzden bir şimdi yine test edeceğim. Bakalım bu yolculukta kaç yakacak. Toplamda 500 kilometre civarında bir yolumuz var. Hem ben şimdi biraz ayılayım. Yanımda kahve var. Kahve içeyim. Hem de şöyle biraz yola revan olalım. Ondan sonra devam edelim. Şuraya kadar su gelmiş ya. En sağ şeride kadar su gelir mi? Yani motorcuları da biraz düşünmek lazım. Çok tehlikeli yani. Aşırı tehlikeli. Yazık. 19 jantlar var. Kapı içerisinde yazan önlere 2.2, arkalara 2.7 bar basılması. Eğer araba yüklüyse ve 4 kişiyseniz de önlere 2.8, arkalara 3.3 basmanız. Hani yine de bir fikir olsun diye söyleyeyim dedim. Yakıtımızı fullledim dediğim gibi. Şu an menzile bakmak istiyorum. 1017 kilometre menzil gösteriyor full depoyla. Depoda 55 litre ne kadar almışız? 52 litre almışım. 52.8 litre bayağı almışım bu arada. Harbi aşırı almışım. 38.43'ten almışım. Toplamda 2031 TL. Bilginiz olsun. Şöyle bir seyahatten bakalım. Toplamda 140 kilometre gelmişim. Sivrihisar'ı geçtim. İzmir yönüne döndüm. Şu an 4.8 ortalamayla gidiyorum. Hep 110 sabit. Full 110 sabit geldim. Bence güzel bir değer 4.8. Bir de biraz yokuş çıktım. Aslında 4.5'ti. 4.5 ile geldim. Son 10-20 kilometrede sürekli yokuş var. O yüzden 4.8'e kadar yükseldi. Şu an menzilimiz 1072 kilometre gösteriyor. Bu 140'ın üzerine. Böyle gidersek çok güzel yani. Efsane. Ya bilmiyorum psikolojik midir nedir ama Shell'in V-Power'ı sanki böyle bir 50-60 kilometre daha az gidiyor. Tabii performans ona göre daha güzeldir. Bu 140 kilometreyi de 1 saat 27 dakikada yapmışım. Güzel gayet. Ortalamada 100 kilometre hız tam olarak. Mantıklı. 4.22'de hareket etmişim arkadaşlar. Yani sıfırladım. Şu anda saat 5.54. Yavaştan gün doğuyor.
Evet arkadaşlar, ikinci molayı verdim. Şu an şöyle bir yapalım. Ne fren balatasıymış arkadaş ya. 330 kilometre yol gelmişim. 904 kilometre hala menzil var. Ortalama 4.9. Bence 4.9'la bu iş bitecek. Yükselmez çünkü şu saatten sonra. Belki 4.8'e falan düşebilir ama. Basık arabayla da şu benzinliklere girip çıkmak harbi ölüm gibi bir şey. Sürter mi? Şöyle yaparsak sürtmez. Yaklaşık 2 saatlik yolum kaldı. Böyle 150-160 kilometre falan kaldı. Sonrasına varmış oluyorum. Yolculuk çok güzel. E92 ile zaten yolculuk yapmak mükemmel bir his. Konfor olsun o biçim. Yani 19 jantlarla, ince yanaklarla, 35 yanaklarla ve bu basıklıkta yani zor başka bir arabanın bu kadar konfor verebileceği. Bu arada Banaz'ı geçtim. Artık Banaz diye mi okunuyor yoksa Banaz diye mi okunuyor bilmiyorum. Banaz'da bir kere ceza yemiştim. Çünkü 70 EDS'si var. Orada 70 yazdıktan sonra hemen yakında bir böyle patlayan ışık patlıyor ya böyle ortada. O cihazdan koymuşlar. Eğer siz onu gördükten sonra bir de yokuş aşağı inince o tabela var. Yani hızınız 120 falan oluyor. Frenleyerek 70 inmeniz lazım. Eğer hani o tabelayı gördükten sonra ben salayım ufak ufak insin derseniz orada yapıştırıyorlar cezayı, bilginiz olsun. Yakıt tüketimini biraz daha kassaydım, yani böyle 100 ile işte 95 ile falan gitseydim 4.7 falan olurdu. Ama o kadar kasmaya da gerek yok tabi. Zamanında Clio ile yapıyorduk öğrenciyken. Böyle illa böyle kasacaktık böyle klima açmadan 90'la falan. Bununla da o şekilde kassan 4.6 belki ama tahminim 4.7 olur. Güzel, gene çok güzel bir değer. Fethiye'ye giderken 5.5 yakmasının sebebi de yollar biraz kalabalıktı, bayram trafiğiydi. O yüzden şey vardı yani hani sabit 120 ile 110 ile gidemiyordun. İşte 130-135 sonra 90'a 100'e kadar düşüyordun. Arabalar çekiliyordu 110-120. Arkadan araba geliyor 130-140 yapıp sağa çekiyordun. Sonrasında orada araba olduğu için işte 110, 100'e, 90'a falan düşüyordun. Yüksek ihtimalle o 0.5'lik, 0.6'lık bir fark da bu yüzden çıkıyor. Shell'in V-Power'ını almadım başta videonun başında. Full save ile ilerliyoruz. Yani performans olarak V-Power psikolojik midir nedir? Sanki böyle biraz daha atikti. Hani ama küçük bir fark var arada. Biraz daha atik gibi hissediyordum. Yani yakıt tüketimine de etkisi oluyordur umarım. Çünkü tek seferde almayla pek fazla bir şey belli olmaz. Mesela şurada bir asılalım.
Limiti geçtin diyor. 140'a limit koymuştum. Güzel de gidiyor yani. Allah 20'a gidiyorum. Güzel güzel. Araba bildiğiniz 330 ayarında yürüyor arkadaşlar. Geçenlerde uygulama yaptığım bir araç vardı. F10. Fransa'dan geldi abimiz. Onun arabası 530 dizel X-Drive'lı. Onunla yan yana böyle kalktık. Yaklaşık böyle 80 kilometreli hızlarda. Bildiğiniz 150-160'a kadar böyle kafa kafaya gidiyor. Sonra 92 ufak ufak, çok ufak ufak açmaya başlıyor. O yüzden arkada 330 dizel yazıyor yani. Şimdi bana şey demeyin yani, arkaya niye 330 dizel yazısı yapıştırdın demeyin. Biraz daha oynayalım mı? Hadi bakalım, elektrikli göreceğiz seni. Hadi. Allah. Oh, fren testi de yaptık. Yakıt tüketimimi şu an artırdı ya. Hemen 5.0'a yükseldi.
Ters çevirin bana doğru. Devam edebilirsin.
Kolay gelsin tekrar. Uygulamadan da geçtik. <laughs> Şu Shell'de durayım bir de bir sorayım bakalım Little Trees kokusu var mı? Nasıl bir Shell'miş burası? Arkadaşlar şu an Kula virajlarına başlamış bulunmaktayız. En sevdiğim virajlar buralar benim. Clio ile zamanında burada çok viraj yaptım. Tabi bu arabanın çamurlukları plastik. O yüzden çok fazla zorlamayacağım. Bir de hakkıyla basık. Bayağı dik bir rampa. Evet, başlıyoruz. Hazır mıyız?
Of, şunların tatlılığına bak ya. Huh. Ohoho. G etkisi harbi kafası yeni geldi yani. Biraz lastik koptu. Mükemmeldi, mükemmeldi. Tamam. Şimdi oldu. <laughs> Terapi olduk şu an.
Evet. Arkadaşlar geldim gibi. Geliyorum gibi. De su var. Su hiç iyi olmadı. Evet arkadaşlar. Gelmiş bulunmaktayım. Toplamda 477 kilometre. Toplamda 477 kilometre 5 saat sürmüş. Ondan sonra ortalama ne kadar? Bir bakalım. 5.0 ortalamayla geldim. Sonlara doğru artık biraz bastım. Salihli Türkiye'nin en çok motor bulunan şehri olduğu için her yerden motor çıkıyor. Bir de yollar bayağı kötü. Vay be, buraları unutmuşum ya. Nereden gidiyorduk ki? Şuradan gidiyorduk galiba. Şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Güzeldi, eğlenceliydi. Sizlerle şöyle ufaktan bir keyifli bir yolculuk yapmış olduk. Allah, yollar çok kötü. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.